Merhabalar Koç burcu arkadaşlarım ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Koç burcu arkadaşlarım, genel aşk, iş, para, kariyer, eğitim hayatlarınızda sizleri neler bekliyor? Bunlar için e, güzel bir açılım yapmaya niyet ediyorum. Bakalım akışta benim kartlarım sizlerle alakalı hangi rehberlikleri sunacaklar? Hep birlikte şöyle kartların genel hani bize yönlendirmesi eşliğinde bakalım bizleri neler bekliyormuş. Şöyle genel olarak bir bakalım. Genel durumda sizlerde neler var? Şimdi şöyle genel gidişatınıza baktığım zaman e, belki uzunca bir süreden beri hani beklediğiniz bir takım olaylar olabilir. İlahi adaleti beklediğiniz veya adaletle, hakla, hukukla alakalı hani beklediğiniz bir takım gelişmeler e, olabilir. Hani almayı beklediğiniz, ummayı hani umduğunuz belki bir takım haberler hani olabilir. Bunlar da bir süre hani böyle uzunca bir zamandan beri geriye çekilmişsiniz. Size karşı yapılan bir takım haksızlıklar olmuş. Hani sizin de biraz böyle nasıl diyeyim hani toyluğunuza gelmiş böyle saflığınıza, hani siz saf kalmak istediğiniz bir süreçten geçmişsiniz ama sizin bu saflığınızı da böyle kullanmak isteyen, hani bunu böyle yanlış kötü yönde kullanmak isteyen bir takım insanlara denk gelmişsiniz. Oradan kaynaklı biraz hani kendinizi geriye çekmeniz gereken, böyle uzunca bir süreden beri hani böyle gözetim altına aldığınız bir takım durum ve kişiler söz konusu. Yani diyorsunuz ki ben kendimi geriye çektim ama ilahi adaleti hani er ya da geç hani tecelli edeceğini de biliyorum dediğiniz bir süreçten geçmişsiniz. Devam bakalım şöyle bakalım neler söyleyecek kartlar sizinle alakalı. Koç burcu arkadaşım, yakut taşını taşımak sana çok iyi gelebilir. Yani bir yakut taşı taşırsan işlerin bu ara biraz daha hız kazanacaktır. Ee, yaşam sevincin ve güçlü iraden seni her zorluktan başarıyla çıkarıyor. Yeniliğe hazır ol, girişimci ve yapıcı olman gereken durumlar yaşanacak. Ya özel hayatında ya da iş yaşamında bir üst seviyeye çıkıyorsun. Kendine güven, gücünü ve cesaretini göstermekten çekinme dedi kartlarım senin için. Bir yakut taşı e, taşımak sana bu ara iyi gelecektir. Akabinde şöyle bakalım aşk hayatında seni neler bekliyor. Genelde biraz hani ilahi adalete çoğu şeyi bırakmış gibisin. Artık diyorsun ki ben elimden geleni yaptım, ilahi adalet tecelli etsin diyorsun. Aşk hayatına şöyle bir bakalım. Aşkta da böyle bir ayrılık var. Oo, çok ilginç. Sanırım birbirimize hiç uygun değiliz. Kendi yolumuza bakalım ya da arkadaş olarak kalalım dedi aklındaki kişi. Böyle bir süreçten geçiyorsun. Bir de bakalım birkaç cümle söylesin bu aklındaki kişi. Hani ayrılıkla böyle hani verdi ama onun bir de enerji alanına bakalım şöyle. Seni yanlış tanımışım diyor. Aklındaki düşünceleri söylüyorum. Sana kırgınım diyor.
Ve de gizemli hallerin beni yordu demiş. Yani şu ara bir aşk hayatında ayrılık gözüküyor. Aklımdaki kişiye baktığım zaman ne durumda diye seni yanlış tanımışım diyor. Gizemli hallerin beni yordu demiş. Sana kırgınım demiş. Yani kırgınlıktan, belki yanlış anlaşılmaktan, belki de ne bileyim hani farklı hani gözlerle hayata bakmanızla alakalı bir ayrılık yaşanmış. Çünkü diyor ki sanırım birbirimize hiç uygun değiliz. Kendi yolumuza bakalım ya da arkadaş olarak kalalım dediği bir enerji var aklındaki kişinin. Peki şöyle bir iş, para, kariyer hayatına da bakalım. Orada kartlarım neler söyleyecek seninle alakalı. İş, para, kariyer durumlarına baktığım zaman orada da bir başarı seni bekliyor. Ee, ilerlemeyi seçtiğiniz yol size başarı ve refah getirecek demiş. Bu yolda attığınız küçük adımlar büyük başarıların kilidini açıyor. Devam edin demiş kartlarım. Devam bakalım şöyle. Gelecekle devam ediyoruz. Şu anda yaşarken geleceği planlayın. Ruhsal olarak her zaman e, destekleniyorsunuz. Psikik yetenekleriniz size bolluk getirebilir demiş. Çok güzel. Bir kart daha alıp bakalım. Stratejiyle vermiş. Bir sonraki seviyeye ulaşmak için adım adım bir saldırı planına ihtiyacınız var. Zaten gitmek istediğiniz yerde olan birinden tavsiye alın demiş. Bir de şöyle bir eğitim hayatınıza bakalım. Eğitim hayatınızda sizleri neler bekliyor? Eğitim hayatınıza da baktığım zaman eğitim hayatınızla alakalı böyle e, yabancı böyle yabancı ülkeye gidebilirsiniz, deniz aşırı yollara gidebilirsiniz, böyle bir gemi yolculuğu yapabilirsiniz veya böyle hani e, suyla alakalı bir yolculuk yapabilirsiniz. Yani uzun mesafe seyahat durumları söz konusu. Böyle bir yolculuk, ulaşım, yabancı topraklar, böyle hani yeni yerler keşfetmek, hareket, böyle bir geçiş, bir ayrılık evresi var yani. Hani böyle uzaklara doğru gidebileceğiniz, hani e, uzak bir ülkeye gitmeyi istiyorsanız eğitim hayatınızla alakalı, bununla alakalı da hani güzel e, şu anda enerjiler, hani kolay rahat enerjiler söz konusu. Bunları değerlendirmenizde fayda var. Akabinde şöyle bir kart daha seçip bakalım bakalım genel olarak sizleri neler bekler daha fazla böyle hani detaylara indiğimizde. Zaman tüneliyle gelmiş. Ee, zaman çizgisel değil, geçmiş, şimdi ve gelecek aynı anda var olabilir demiş. Bugünkü farkındalığın geçmişini ve geleceğini dönüştürebilir. Biraz gölge yönün var. Hani böyle geçmişe fazla takılmışsın Koç burcu arkadaşım. Geleceği kontrol etmeye çalışıyorsun ama bunu yapma. Hani bir olumlama olarak sana hani şunu verebilirim. Şu anın gücünde zamanla hizalanıyorum. Bunu yorumlara sevgiyle aldım, kabul ettim diye yazabilirsin. Yani şu anın gücünde zamanla hizalanıyorum. Bu senin olumlaman olacak. Bu olumlamayı tekrar etmek de sana hani e, güzel bir enerji katacaktır veya bir yakut taşı taşırsan hani bu süreci biraz daha rahat bir şekilde atlatabileceğin bir dönemden geçeceksin. Bunlara dikkat etmende fayda var Koç burcu arkadaşım.
Akabinde şöyle bakalım genel olarak daha başka seni neler bekliyor diye. Şimdi genele baktığım zaman bir takım böyle hani e, geçmişe dönük seni kızdıran olaylar söz konusu ama zafer de bir o kadar yakınında. Yani şu an her ne yaşıyorsan emin ol. Hani şurada ilahi adalet kartıyla hani adalet kartıyla geldiği için bakmak istedim devamında neler yaşanıyor diye. Yani burada e, seni geçmişte kızdıran her ne varsa tamam biliyorum hani seni bayağı bir kızdırmış ama buralardan artık dersler alman gerekiyor. Gözünün önüne bakabilmelisin. Yani burada tamamıyla hani e, biraz böyle duygusal olduğun bir süreçten geçmişsin. Yani duygusallıkla mantığın dengesini biraz fazla aştığın bir süreçten geçmişsin. Bunu yapmaman gerekiyor. Bak zafer her ne pahasına olursa olsun. Şu an hangi şart ve koşulda olursan ol seninle. Yani burada zafer bu kadar sana bir adım yakınken, bu kadar her şey kolay bir şekilde ilerleyebilecekken. E, gerek bu aşk hayatında yaşamış olduğun belki ayrılık olsun. Gerek ne bileyim böyle hani genelde yaşadığın sıkıntılar olsun. Böyle bir geçmişe hani fazlasıyla böyle takılı kalmışsın. Hani zaten hani kartta da söylediği gibi burada zaman tüneliyle, tüneliyle vermişti. Ama hani şey demişti, zaman çizgisel değil, geçmiş, şimdi ve gelecek aynı anda var olabilir demişti. Bugünkü farkındalığın geçmişini ve geleceğini dönüştürebilir. Yani geçmişe fazla takılı kalmışsın, geleceği de böyle habire kontrol etmek için uğraşıyorsun, didiniyorsun ama bu kadar hani kontrol merakı da seni alta çekiyor. Hani burada birazcık daha dikkat etmen gerekiyor. Hani ne geçmişe takılı kalman gerekiyor ne de geleceği böyle bu kadar fazla fazla kontrol etmeye çalışman gerekiyor. Yani biraz akışta kalmak bu ara sana en iyi gelebilecek şey. Çünkü geçmişe takılı kaldıkça öfken şiddetlenmiş, tamam mı? E, geleceği yönetmeye çalışıyorsun. Her şeyi fazla kontrol altına alma merakın var. Bu da sana zarar veriyor ve çevrene zarar veriyor. Bak aşk hayatında hani belki yaşadığın ayrılığın en büyük sebebi bu kontrol duygun olabilir. Hani orada da bir kontrol duygun baskın çünkü aşk hayatında ve genelde. Hani genel hayatın, hani genel olarak hayatın gidişatını böyle bir kontrol etmek istediğim bir süreç var. Neden bu kadar hani kontrole takılı kaldım bilmiyorum ama bir an evvel hani bu durumdan çıkman gerekiyor. Yani ne kadar hızlı bu durumdan çıkar kurtulursan o kadar biraz daha senin için işler rahat bir şekilde ilerleyebilir. Çünkü eğitim hayatın da güzel. Orada da böyle güzel uzak mesafeler var, seyahatler, yolculuklar var. Yabancı toprakları keşfe, keşifler yapacaksın. Deniz aşırı ülkelere gidebilirsin. Hayatına bir hareket gelecek. Hani ayrılık var ama bu ayrılık şart. Yani bu evet belki hani aşk hayatında yaşadığın bu ayrılık eğitim hayatında hani ilerleyebilmen için yaşanmış olabilir. Yani burada zafer her türlü seninle. Sen yeter ki hani biraz böyle ne istediğini bil. Biraz daha böyle kendine güven.
Çünkü yani aklındaki kişinin senin bütün kaderini mesela etkilemesine izin vermemen gerekiyor. Bak geleceğinde başarılar var. Biraz stratejik adımlar atmak zorundasın. Gelecek tamamıyla başarı üzerinde seni bekliyor. Hani gelecek çok güzel bir başarıyla adeta seni bekliyor. Hani kollarını açmış, hadi hadi gel başar demeni bekliyor. Hani eyleme geç, sana hani ödüllerini vereyim e, diye senden adımlar bekliyor. Geleceğine biraz daha fazla odaklanman gerekiyor. Evet, aşk hayatında aklındaki kişi diyor yani seni yanlış tanımışım, sana kırgınım, gizemli hallerim beni yordu. Yani burada hani mesele onun seni yanlış tanıyıp tanımaması da değil. Mesele sen kendini nasıl tanıyorsun, sen kendini nerede görüyorsun? Biraz daha böyle kendine odaklanırsan, yaptığın stratejileri biraz daha kendine odaklı yaparsan senin daha fazla faydan olacağını göreceksin. O yüzden yani ne geçmişi e, böyle çok fazla kafaya tak, ne geleceği kontrol etmeye çalış. Tamamıyla akışta kalırsan rahatlayabileceğin bir enerjiye geçeceksin. Açılım bu şekildeydi Koç burcu arkadaşlarım. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.